Umarım Chandandas ve ailesini evsiz bırakmıştır. Özellikle de o lanet olası kızı. Rajeev mi? Evet söyle. Sana araba yollayayım mı? Tahmin edeyim, Munyatola'da her yolu denedin ama bir çıkar yol bulamadın. An itibariyle oradan iyice sıkılmış olmalısın. Seni hangi arabayla aldın?
Ne yaparsan yap boşa kürek çekiyor olacaksın. Şunu bil ki istediğini asla alamayacaksın. Bu arada baba, kötü haber sana çoktan ulaşmıştır sanırım. Yine yenildiğini biliyorsun değil mi?
Sen hangi yenilgiden söz ediyorsun?
Gerçekten çok iyisin baba. Ama bana masumu oynama. Bilmiyorum sanma. O serserileri sen gönderdin. Evi ateşe vermelerini emrettin. Ama gördüğün gibi biz hala buradayız baba. Bu da yenilgi demek. Başarmış olsan şu an benim Muzaffarpur'da olmam gerekirdi. Ne biliyor musun baba? Bazen düşünüyorum da ben aslında annemin oğluymuşum.
Öyle mi?
Kesinlikle öyle baba. Çünkü ben asla kimseyi sırtından vurmaya kalkmadım. Ama korkmamayı, cesur ve yürekli olmayı annemden öğrendim. Bu yüzden Kuhu'nun yanından hiç ayrılmadım. İtlerin geldi, bizi taşladılar, darp ettiler, evi yakmaya kalktılar.
Bitti mi başka?
Evet baba, bir şey daha. Bundan sonra biri yine benimle Kuhu'nun arasına girmeye kalkarsa gözümü kırpmam, onu öldürürüm. Buna yeltenen en yakınım olsa bile.
Ne var biliyor musun Rajeev? Dünürlerimin evinde bile aynısın. Hala ne dediğini bir türlü öğrenemedin.
<laughs> Ben ne dediğimi biliyorum baba ve de seni bir kere daha uyarıyorum. Dediğim gibi bugünden sonra köpeklerinden biri bile Kuhu ve ailesine saldırmaya kalkarsa, onlara zarar verecek bir şey yaparsa karşılarında beni bulacaklardır baba. Bu sözüm köpeklerin sahibine. Yani sana.
Öyle mi? Demek cezayı bana keseceksin ha? Çözümün bu mu yani?
Çözümü basit baba. Rajeev Narayan Chandel'den Chandel'i çıkartacağım.
Vazgeçmemekte ısrar edersen Barun amca ile görüşüp seni mahkemeye vereceğim. Baba bölümünde yazan adını kütükten sildireceğim. Üvey baba durumuna düşmek istemezsin, öyle değil mi baba? Bu aramızdaki tüm ilişkinin bittiği anlamına gelir. Ve de baba oğul ilişkisi bittiği zaman arasındaki saygı da bitmiş olur. O saygı yüzünden bugüne kadar dişimi sıktım. Sana katlandım. O yüzden haddini bil. Sınırı aşma. Vazgeç bundan.
Yüce Tanrım, Bay Rajeev neler söylüyor? Belli ki bu yaklaşan büyük bir fırtınanın işareti. Merhametini üstümüzden eksik etme Tanrım. Sen hepimizi koru.
Alo? Alo? <clears throat> Aklınca bana ceza kesmeye kalkıyor. Boşa kürek çekiyor.
Kral ve prens kılıçları çekti. Biri kazanacak. Zaman her şeyi gösterecek. Avdeş'in devreye girme vakti geldi.
Bu çocuk gün geçtikçe iyice duygusallaşmaya başladı. Biraz daha üstüne gidecek olursam daha da uzaklaşacak. Şimdi gücümü değil zekamı kullanma zamanı. İnceldiği yerden kopsun deyip köprüleri atmak olmaz. Asla olmaz. Kontrollü gitmeliyim. Çok kontrollü.
Neyin var söyle.
Hı?
İyisin değil mi?
Evet.
Ben anladım. Oğlun seni yine incitecek bir şeyler söyledi. Bu defa da buna seyirci kalacak mısın?
Büyük oğlum Rajeev olsaydı eğer haklı olabilirdin. Ama bizim büyük oğlumuz Avdeş. Avdeş. Avdeş benim geleceğim. Bak, adını andım, o arıyor şimdi.
Avdeş, oğlum nasılsın?
Ben iyiyim efendim.
Orada her şey yolunda mı? Yeni bir sorun yok ya.
Hayır efendim, her şey yolunda. Ama Rajiv'in bir sorunu olabilir.
Öyle mi?
Jayant'ın saldırısı işe yaramadı. Araya biri girdi. Jayant'ı ve adamlarını oradan kovdurdu.
Bahsettiğin kişi kim peki?
Bu köylerin lideri. Buraların patronu kabul ediliyor. Çandandas'ın evini ve arazisini elinde tutuyor efendim.
Kimmiş bu adam? Adı neymiş?
Adı Kişanal. Rajiv ve Kişanal arasında bir ağız dalaşı yaşandı ve sonunda Kişanal Rajiv'i tehdit etti ve gitti. Kişanal şaibeli bir adam gibi görünüyor. Bir şeyler yapmalıyız efendim.
Haklısın canım, haklısın. Yapacağız. Biraz önce ben de Rajiv'le bir konuşma yaptım. Belli ki bana kafa tutmakta hala ısrarlı görünüyor. Ama unuttuğu şu: biz kimi nasıl yola getireceğimizi biliriz. O adamı da er geç yola getiririz. Eninde sonunda bizim hesabımıza çalışmaya ikna ederiz. Onu istediğimizi elde etmede piyon gibi kullanacağız. Ne diyorsun? Haksız mıyım?
Evet, haklısınız.
Aferin Avdeş, aferin. Seni o kadar çok özledim ki bilemezsin evlat. Şu an burada olsan sana sarılırdım inan. Kendine iyi bak oğlum, tamam? Hadi. Ah. Buna bir taşla iki kuş vurmak denir. Biri kadersiz, diğeri çaresiz.
Bu doğru değil. Babanla öyle konuşmaman gerekirdi. O senin baban. O sinirleniyor. Sen de sinirleniyorsun. O tehdit ediyor, sen de. Aranızda ne fark var o zaman söyle. İnsan hangi ilişkisini tehditlerle sürdürebilir ki? Bu mümkün değil. Bundan doğacak tek şey nefret olur. Hem şunu söyle bana. Ona söylediklerin bir şeyi değiştirir mi sanıyorsun? Ben söyleyeyim. Hiçbir değişiklik olmayacak. Aksine daha çok sinirlendireceksin. Daha çok yıkım olacak. Sana söylüyorum. Yanlış yaptın sen.
Ne kadar korkarsan o kadar üstüne gelir.
Bunun korkmakla ilgisi yok. Ben sevdiklerimizin güvenliğinden bahsediyorum. Bana ne olursa olsun. Katlanırım. Ölsem de kalsam da umrumda değil. Her şeye hazırım ben. Bu benim için hiçbir şey değiştirmez. Ama yakınlarımın, ailemin bundan etkilenmesine izin vermem. Annem, babam, Bablu abim ve sen.
Sizin acı çekmenizi istemiyorum. Bunu kaldıramam ben.
Neden kendi ailen gibi konuşuyorsun? Onlar benim de ailem değil mi? Annem, baban, Bablu abin. Onlar benim de bir parçam. Bak, sana daha önce de söyledim, bir kere daha söylüyorum. Seni ve aileni korumak benim sorumluluğum. Onlar benim de ailem. Bundan olumsuz etkilenmelerine izin vermem diyorum sana Kuhu. Bunu da yapacağım. Ben olduğum sürece kimse onlara zarar veremez.
Ateşi ateşle söndüremezsin Bay Rajeev. Bay Dev Narayan'a söylediklerin, yaptığın tehditler onu durdurur mu sanıyorsun? Durdurmayacak. Aksine daha da sinirlenecek. Öfkeden küplere binecek. Bundan sonra ne yapacak Tanrı bilir. Öte yanda Kişanal. O da mutlaka bir şeyler yapacaktır.
Rajeev Narayan Çandel'im ben. Her zorluğa göğüs gererim. Düşmanlarıma hak ettikleri dersi vereceğim. Göreceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.